Millet, ben Burak, sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir olur. Ben hızlıca rotama doğru gideceğim buradan. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi bizim rotamıza bayağı bir kişi gidiyor. Hemen buradan bu kılıç bulamamış gibi duruyor. Hemen şu chest'i açacak daha sonrasında ama oradan bir de sword çıkarttı tahminimce. Ben de bu rotayı bırakmayı <laughs> tercih edeyim. Ya da şuradan şöyle bir kılıcımız, evet. Güzel. Şimdi şu seti de giyeyim ki, ama bu var bende, tamam. Şimdi hızlı bir şekilde rotama doğru geçmek istiyorum. Ama bakalım. Bizden önce gidenler illaki oldu. Neyse. Bugün konuda baştan gördüğünüz gibi arkadaşlar jitter click mi yapıyorum yoksa butterfly click mi? Bunu zaten videolarımda size yani görmüşsünüzdür sol yukarıdaki CPS'ten falan. Onun hakkında bahsetmek istiyorum sizlere bugün. Çünkü bazı arkadaşlar sorular soruyor ve genelde oyunlarda, kaybettiğim oyunlarda falan yani hile şeyi de yiyorum. Pardon, hile değil de makro şeyi alıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şuradaki chestleri açmak istiyorum. Daha sonrasında yavaştan konuma gireceğim. Şimdi bu arada kimse gelmemiş herhalde bu rotaya. Tam anlayamadım ama neyse. Hemen şuradan gidelim bakalım. Yay da çıktı. Tamam. Şunu şöyle alacağım. Oh. Yoruldum ya konuşurken. <laughs> Gerçekten. Şimdi buradan böyle çıkalım, gidelim hızlı bir şekilde. Burada ezan okunuyor. Burada tekrardan Ramazanınız mübarek olsun. Allah oruç tutanlara Allah sabırlar versin. Gerçekten zor bir şey bence. Fakat yani tuta tuta da alıştığınızı söylüyorlar. Ben daha tutamadım bu sene. Bakalım nasıl olacak. Ama en yakın sürede de bunu da tutmak istiyorum. Neyse. Konuma da yavaştan girmek istiyorum. Çünkü video 7 kişi kaldı ve 7 kişi de yani hemen ölür. 3 kişiden sonra zaten deathmatch başlıyor. Ve durumumuz gerçekten kötü. Umarım hızlı bir şekilde bir şeyler bulamazsak. Evet, <laughs> daha da az 6 kişi kaldık. 2 kişi kaldı deathmatch başlamasına ve deri chestplate'imiz var. Kaskımız hala yok. Şimdi şurada mıydı o? Yok. Neyse, ben konudan hızlı bir şekilde bahsedeyim arkadaşlar. Bu arada gerçekten jitter yapmayan ve hiç hayatı boyunca yapmayan arkadaşlar varsa tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü arkadaşlar artık yani sunucularda tipler yavaştan değişiyor ve jitter click yapmanın da pek bir avantajı kalmıyor. Benim elim gerçekten fazlasıyla alıştı. Normal bir yerde mesela normal şeyde bile oynarken başka nasıl desem Mesela CSGO oynarken bile yani adama ateş ederken ister istemez jitter yaptığım bile oluyor gerçekten. Şimdi pantolona gerek yok. Ortadan aldık gittik sadece. Bir gerçekten durumumuz berbat. Neyse, Jitter click gerçekten hiç hayatı boyunca yapmamış arkadaşlar varsa kesinlikle ama kesinlikle önermiyorum. Çünkü artık sunucuların hitleri gerçekten farklılaşıyor ve bu farklılık da gerçekten Jitter click'i de etkilendiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten oltayı iyi tutturduktan sonra ve daha sonrasında da V-tap yapa yapa oyuncuları rahatlıkla kesebilirsiniz. Çünkü artık hitler yani çok da jitter click'in yanında değil. Yani jitter click yapanlar da gerçekten avantajlı oluyor bazı yerlerde. Yani iyi yani bence ben jitter click'e alıştığım için jitter click yapıyorum. Fakat çoğu arkadaşlar yani yapmıyorlar. Yapmayarak da beni kesebiliyorlar. Tabii jitter click'in avantajı var. Fakat yine abartı oluyor. Ve bu yüzden dolayı da ben mesela bir sene önce bundan daha daha güzel bir şekilde jitter click yapıyordum. Fakat daha sonrasında yıllarca oynamayınca ister istemez oyunda gerçekten jitter şeyim düşmüş. Normalde 13-14'ü geçiyordu rahatlıkla. Şimdi 13-14'ü anca dayandırabiliyorum jitter click'i. Ve bence normal. Yani aşırı abartıda kaçmak gerçekten şey oluyor. Fakat yabancı YouTuber'larda falan izlediğim yani jitter click yapan arkadaşlar var. Ama gerçekten jitter click'in şeyi oluyor. Sanki böyle tıklıyormuş hani sadece böyle basılı tutuyormuş gibi duruyor. Ama yani minimum baya baya bir CPS oluyor. Gerçekten iyi de oynuyorlar. Fakat yine çok bir avantajı olduğunu sanmıyorum. Tabii az bir avantajı oluyordur da fakat çok da olduğunu sanmıyorum. Çünkü nasıl olsa her şey aynı gibi. Yani jitter click'i çok fazla yapınca Minecraft'ta bence çok da bir değişiklik olmuyor. Neyse. Deathmatch başlıyor. Konumuzdan da güzel bir şekilde bahsettik ve durumumuz gerçekten çok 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 kötü. Bu arada videolarda sesim çok kalitesiz çıkıyor. Normalde ben bilgisayardan videoyu izlediğim zaman sesim çok güzel oluyor. Fakat YouTube'a yüklediğim zaman bu ses kaydı gerçekten bozuluyor. Neden bozulduğunu bir türlü anlayamadım. Bunu da bilenleriniz varsa yorumlarda bana belirtirse çok mutlu olurum. Mesela şu an mikrofon dibimde çok boğuk gibi çıkıyor sesim. Ve nedense böyle geliyor sesim. Ben de anlamış değilim daha. Fakat bizim durumumuz gerçekten berbat. Sadece Iron Leggings'imiz var, yani pantolonumuz var. 20 tane okumuz var ama şöyle bir şey yapabiliriz şu an. Birazcık ok yapabilirim. Neden olmasın? Ama bir de Iron Sword yapalım ki daha avantajlı bir şeye geçelim. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Şimdi bakalım bu arkadaş takım diyor. Takım olalım mı? Tabii ki de gerçekten takım olmuyorum.
Zaten solodayız. Şimdi şuradan kaçalım ben. Herkes full iron set olmuş. Birisini keserlerse ben de bundan yararlanmak istiyorum. Çünkü gerçekten durumum kötü. <laughs> Tipe bak ya. Bu ne yapmaya çalışıyor? Bunun bir chest plate'i yok aslında. Evet, bizden uzaklaşmayı tercih etti. Biz de ondan kaçalım gibi yapalım. Burada ortadaki chestleri kontrol ediyor bu. Hop, bakalım bir. Tam anlayamadım şu an. Ortada craft yapmıyor. Craft yaptığı anda zaten dalmayı planlıyorum. Çünkü o ona dalıyor. Ben de buna dalarsam bence iyi bir şey olabilir. Hemen şöyle birkaç ok tutturdum. Bir ok tutturdum. Şimdi nasıl ok attı o ya? Ben görmedim. Nereden yedik biz oku ya? Neyse, bunlar vs atacaklar mı bilmiyorum. Ben de şu adama doğru gideyim bari. Ya bir şeyler yapmamız lazım. Deathmatch uzun olacak. Bu arada Golden Apple'ınız varsa arkadaşlar öncesinde Golden Carrot yiyin ki daha avantajlı oluyorsunuz. Golden Carrot belli daha uzun bir süre acıktırmıyor sizi. Ve bu da iyi bir şey bence. Üstüne de Golden Apple yediğiniz zaman gerçekten yenilmez gibi bir şey oluyorsunuz. Şimdi bu arkadaş birazcık korkak oynuyor. Bunu canı da azalmış. Azalan cana bizi şöyle birazcık ok tutturmaya çalışalım diyeceğim ki benim de okum gerçekten çok berbat. Bazen güzel okluyorum fakat şu an oklayamıyorum. Niye oklayamıyorum? Baksana ya. Gerçekten berbat okluyorum. Nedense bugün gerçekten çok kötü oynadığımı düşünüyorum ve gerçekten deathmatch uzun sürdü ve daha ölen yok. Arkamdan gelen var mı? Yakacaktır zaten arkadaş. Belli. Evet, Ghost'a girdi bu da. Hızlı bir şekilde keselim bunu. Daha sonrasında chest plate'ini ve kaskını giyelim. Oyunu kazanma ihtimalimiz daha da artmış olacak. Şimdi Diamond Sword yapabiliyorum. Hızlı bir şekilde Diamond Sword yapmak istiyorum. Fakat Steam'imiz yok. Gerçekten iyi. Şimdi 3 kişi kaldık. Bu bana mı gelecek? Bunlar vs attıktan sonra ben de bunlara dalarsam bu oyunu da kazanmış olacağız ve videomuz hazır bir şekilde olacak. Şimdi hadi vs atın siz. Benim durumum bir anda gerçekten iyi oldu. Fakat Diamond Sword yapsam daha da iyi olacak ve gerçekten fazlasıyla bir okum var. Aslında stick'imiz olsa birazcık daha gerçekten iyi şeyler başarabileceğiz. Fakat ya gerçekten bunlar da vs atmakta bayağı bir sıkıcı olmaya başladı. Evet, buradan da stick'i buldum. Hemen ben nerede lan stick? Ha, burada. Bir Diamond Sword yapacağım kendime.
Iron Sword'u da oraya kaldırdım. Benim durumum gerçekten iyi oldu. Bunlar burada vs atmaya çalışırlarken olta, PNS, olta falan gerçekten vurulmaya başladık. Ya ben kazandım. <laughs> Gayet iyi bir şekilde kazandık. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir yere çıkalım. Hemen şuraya çıkmak istiyorum. Veya videoyu da sonlandırmak istiyorum. Evet. Burada ikinci denememde çıkarttım. Video gayet iyi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında güzel yorumlar atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.